Sessizliğin tadını çıkaralım. İstanbul'un tarihinin, yollarının, hikayelerinin başladığı yerden, tarihi Yarımada'dan merhaba. Şehrin adeta bir özeti gibi bu bölge. Her adımda tarihten bir sayfa açılıyor önünüzde. Gözün gördüğünden öte her detay bir hikaye anlatıyor size. Bugünkü bölümde bana sevgili dostum Semiramis Pekkan eşlik edecek. Yıllar sonra yer aldığı bir projeyle sahnelere döndü Semiramis. Hemen ardından unutulmaz parçalarını yeniden seslendirdi ve çok güzel klipler çekti. Biz de Semiramis ile restorasyondan sonra yeniden ziyarete açılan Yerebatan Sarnıcı'nı keşfedeceğiz. Ayrıca size bu bölgedeki ilginç yerleri anlatacağız.
Saffet'i bekliyorum. Bana bir sürprizi varmış. Neymiş bakalım. Heyecan içindeyim.
Semiramis'ciğim, ne haber canım benim?
Ay kim gelmiş?
Nasılsın?
Canım. Mersi. Sen nasılsın?
Benden de iyilik. Öncelikle sana gerçekten çok güzel bir sürprizim var ama dedim ki seninle bir hapishanede buluşalım.
Hı.
Burası eski bir hapishane Sultanahmet'te. Şu anda çok güzel bir otel ve buradan çıkacağız. bin beş yüz yıllık bir mekana gideceğiz.
Yapma.
Eminim bayılacaksın. Hazırsan çıkalım mı?
Hadi, hadi.
Hadi gel. Semiramis'ciğim, sana müthiş bir sürprizim var derken yanılmış mıyım?
Hiç, hiç yanılmamışsın. Benim için inanılmaz. Bundan daha güzel bir sürpriz olamazdı. Çünkü ben buraya ilk defa geliyorum Saffet'ciğim ve senden geliyorum.
Ay ne kadar güzel, beraber keşfedeceğiz.
Vallahi <laughs> evet, sen, sen çoktan keşfettin de Ben seninle keşfedeceğim.
Vallahi ben e, bildiklerimi paylaşmayı çok seviyorum ve burası İstanbul'un en güzel sürprizlerinden bir tanesi, Yerebatan Sarnıcı.
Yani
Aslında Semiramis, İstanbul'un altında yüzlerce sarnıç var.
hı hı.
Eskiden Bizans döneminde daha da fazlaymış. E, fakat şu anda bulunanların en büyüğü bu. Düşünebiliyor musun? yüz kırk metreye yetmiş metre boyutunda yaklaşık on bin metrekarelik bir alandayız. Yerebatan Sarnıcı'ndayız. İstanbul'un birinci tepesindeyiz.
İnanılmaz.
Biliyorsun İstanbul yedi tepe üzerine kurulmuş bir şehir.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, biz seninle sonuna kadar gideceğiz. Çünkü sürprizler bitmiyordu.
Bitmiyor vallahi.
Bakalım neler çıkacak karşımıza.
Ay, başka bir şeyler bu, bunu, bundan daha güzel bir sürpriz olabilir mi Saffetciğim?
Ama bunun içinde...
Bir de senin anlatmanla inanılmaz bir sürpriz.
Ay ne güzel, ne güzel.
Ben sana her zaman söylüyorum biliyorsun. Yani ben seninle beraber böyle yerlere geldiğim zaman böyle şey gece masalları dinleyen bir çocuk gibi hissediyorum kendimi. O kadar güzel anlatıyorsun ki aklımı filan oynatıyorum. Hadi gel, gel dolaşalım.
Dolaşalım birazcık, ben de sana anlatmaya devam edeyim.
Vallahi.
Şimdi niye bu sarnıçları yapıyorlar? Çünkü o dönemde e, insanların hem su ihtiyacı var, hem İstanbul dünyanın en çok talep gören, en çok istenen şehri. E, düşmanların şehri kuşattıklarında ilk yaptıkları şey ne? Su kaynaklarını kesmek, yani su kemerlerine zarar vermek. O yüzden de e, o kuşatma esnasında suya ihtiyaçları var. Bunun için böyle büyük, e, çok güzel sarnıçlar yapılıyor. Ve su nereden getiriliyor biliyor musun?
Hı.
Hem e, Belgrad ormanlarından getiriliyor, hem de aynı zamanda Stranca dağlarından, yani Trakya'dan getiriliyor. İnanılmaz bir su sistemi var bu e, Romalıların. Hatta daha sonraki dönemde biliyorsun Osmanlılar ne yapıyor? Suyu e, Yenişehir'e de, yani Pera'ya da getiriyorlar. Ve su taksimi oradan yapıldığı için o semte ne diyoruz?
Hı hı.
Taksim diyoruz.
Wow, inanılmaz bir şey. Bak bu, bu gene yeni, yeni bir şey. Senden her an bir şey öğreniyor insan. Yani hakikaten inanılmaz. Şu nedir Saffetciğim?
Şimdi e, burada çok güzel sanat eserleri var Semiramis'ciğim.
Onu bana anlatsana.
Onları da e, göreceğiz yol boyunca. Çünkü buraya sanat çok yakışıyor.
Hı.
Bir de bak ilginç bir şey anlatacağım sana. Yukarıda e, gördüğün gibi kırmızı tuğlalar var. Bu Romalılar inanılmazlar.
Hı.
Ne yapıyorlar biliyor musun? O e, gördüğün kırmızı tuğlaların üzerine kömür koyuyorlar. Çünkü kömür suyu en iyi süzen şeydir, arıtan şeydir. E, neden?
Hı.
Çünkü tamam e, Belgrad ormanlarından su getiriliyor ama aynı zamanda e, yağmur yağdığında o su kömürden süzülerek e, damlıyor ve ekstra bir su kaynağı olarak kullanılıyor bu gördüğün sarnıçta.
Semiramis'ciğim düşünebiliyor musun? Burada üç yüz otuz altı tane sütun var ve bu sütunların nereden geldiğini bilmiyoruz. Hiçbirinin kaydı yok. Hiç kimse o zaman Roma döneminde bin beş yüz yıl önce yapılıyor. Justinian yaptırıyor ve e, aynı zamanda Ayasofya'yı yaptıran imparator olarak geçiyor kendisi.
Hı hı. Hı hı.
E, bir gün Semiramis Pekkan gelecek de televizyon programı çekecek de nereden bilsinler? O yüzden de kaydı kuydu yok. Zaten bunlar devşirme taş. Devşirme e, ne demek? E, daha önce başka yapılarda kullanılmış. E, o dönemde bu sütunları kaynağından kesmek, çıkartmak, taşımak çok zor. Eğer böyle yanan tapınaklar, işte zarar görmüş saraylar falan varsa onlardan çıkan sütunlarla benzemiyor.
Hı hı. Ve hiçbiri de birbirine benzemiyor.
E, tam beş benzemez e, durumunda çünkü hepsi farklı yerlerden getirilmiş.
Enteresan.
Ve Semiramis'in mesela bazılarının Dorik sütun başlıkları var. Yani şu düz sütun başlıkları var.
Hı hı.
Bazılarının Korint üsluplu süslü böyle akantus yapraklarının içinden e, çıkmışçasına. Gerçekten inanılmaz bir yer burası. Ve altı senedir kapalıydı. Çok başarılı bir restorasyon yapıldı. Mesela bu yürüyüş yolları yeni ve şu anda suya çok yakınız.
Çok güzel. Hı.
Bak orijinal zeminini görüyorsun. Bak insanlar buraya para atmışlar.
Ha.
Bana neyi hatırlatıyor bu?
Nerede?
Bak bak görüyor musun?
Ha, ne şeker.
Evet. Hani Roma'da aşk çeşmesine atarlar ya böyle işte sol omzundan atarsan tekrar Roma'ya gelirmişsin.
Tabii, tabii, tabii.
Ama sana komik bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ha.
O çeşmenin adı aşk çeşmesi değil. O çeşmenin adı Trevi Çeşmesi.
Nedir o?
Dolayısıyla sen gittiğinde böyle Roma'ya ya ben aşk çeşmesine gitmek istiyorum dersen herkes sana garip bakar.
Evet, Trevi.
Roman Holiday, Roma Tatili diye bir film var. Ee, ve Audrey Hepburn'un oynadığı e, Gregory Peck'le birlikte.
Biliyorum, gördüm o filmi. Tabii, gördüğüm bir film. <laughs>
Onu çeviren kişi Trevi Çeşmesi'ni Türkçe'ye Aşk Çeşmesi diye çevirince çeşmenin adı oluyor mu sana Aşk Çeşmesi? Bence daha çok yakışıyor ya.
Bak gene anlattın bir şey. Gene enteresan yaptın o çeşmeyi.
<laughs> E, o da ne de olsa o da Roma'nın e, başkenti, İstanbul'da başkenti, İstanbul eski başkenti.
<laughs> Doğru, doğru. Doğru canım. Aa, ne kadar hoş bunlar.
Tabii bak burada çok güzel sanat eserleri göreceğiz.
Ay ne kadar güzel, bayıldım.
E, beş tane deniz anası var e, ve bence sanat çok yakışıyor bu e, sarnıca.
Çok, çok.
E, zaten eskiyle yeninin kombinasyonuna, harmanlanmasına bayılıyorum Semiramis'ciğim. Yani bin beş yüz yıllık bir yapı ve e, sanatçıların çok güzel eserleriyle daha da hoşlaşmış.
Değil mi? Değil mi? Buna bayıldım. Ne kadar hoş bu.
Ben sana ne soracağım?
Saffetciğim. Heh.
Senin adın ne demek? Sizin ikinizin de Ajda'nın da senin de adları sıra dışı. Pek bulunan isimlerden değil.
Evet, doğru.
Anlamı ne?
Anlamı yok biliyor musun Saffetciğim? Ne kadar arandım, ne kadar arandım, yok öyle bir e, e, anlamı. Anlamı e, bir kraliçenin adı.
Evet, Semiramis diye bir kraliçe var.
Kraliçe Semiramis. Bu e, Süryani prensesi ve e, e, Mısır kralıyla evleniyor.
Tamam.
Ve çok zeki ve çok e, artistik bir kraliçe. Ve orada e, e, Hanging Gardens'ı yapıyor. Babilon'da Hanging Gardens, Babil'in asma bahçeleri, bravo.
Evet, Babil'in asma bahçeleri ki dünyanın yedi harikasından bir tanesi.
Ve e, öyle biliniyor. Yani söyleye söyleye, ben e, dışarıda yaşarken hep e, Semiramis, nedir Semiramis'in manası? Ne diyeyim, kraliçe. Yani yok başka bir buramda evet böyle bir şey.
Evet, onun için mi buranda kraliçe yazıyor? Queen yazıyor.
Dedim ki böyle cevap vereceğime bakın buraya <laughs> işte manası nedir? Budur demek için.
<laughs> Konuşmak yerine onu gösteriyorsun değil mi dövmeni?
Evet, evet, evet.
Ama benim de sana bir sürprizim var dedim ya, sürprizler bitmiyordu diye.
Ne? Of, hadi canım bakayım.
Semiramis'ciğim bence sen de İstanbul'un kraliçesisin.
Aa, deme öyle şey, beni utandırıyorsun. Yapma öyle şey.
Dur, sana bir sürprizim var ama sen şimdi şu sanat eserine bir bak ve
Yalan. Kim? Nedir sürpriz? Gene bir...
hemen kafanı çevir.
Aa,
İstanbul'un kraliçesi olarak sana bir taç getirdim.
bu kadar mı güzel bir sürpriz olurdu? Hiç beklemezdim ki burayı bir kraliçe olarak ziyaret edeceğim.
Şimdi senin yaşın yetmez Semiramis'ciğim ama e, eskiden burada sandalla insanlar kürekle dolaşabiliyorlardı.
Ha.
Ama şimdi yeni düzende çok daha keyifli bir şekilde sonuna kadar gidebiliyoruz. Çünkü eskiden ancak girişine gidip uzaktan bakıyorduk. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli dercesine.
Aha. En güzeli.
Ama şimdi en sonundaki sürprizleri bile görebileceğiz.
Şimdi.
Yani sürprizler bitmiyordu.
Evet. Artık bir, ama bir dakika, bir dakika.
Evet. <laughs>
Ben tacımdan büyük sürpriz beklemiyorum artık. Onun için lütfen daha başka sürpriz, bayılırım şuralarda.
Ben sana ilginç bir şey söyleyeyim.
<laughs> Bana taht mı getirdin yoksa?
Ta, tabii canım, bir tane de tahtım var.
Aa!
<laughs> Seni orada sonda bekliyor.
Yoksa.
Bu arada ilginç bir şey daha söyleyeceğim sana. Burası filmlerde de kullanıldı. Mesela James Bond filmlerinden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Rusya'dan Sevgilerle Sean Connery oynuyordu. Ve burası hesapta e, Rus Büyükelçiliği'nin altıydı.
Aha.
O da bir sandalla e, burada dolaşıp e, çaktırmadan yukarıdaki Büyükelçiliği gözetliyordu. Bir başka film daha söyleyeceğim sana. Gene bu Yerebatan'da geçmiş olan Tom Hanks'in oynadığı Inferno, Cehennem filminde aynı zamanda var bu Yerebatan ve final sahnesinde var.
Hı hı.
Önce Ayasofya'ya gidiyorlar, sonra da sırrı çözmek için bu Yerebatan'a geliyorlar. Ama onu söylemeyelim ki seyretmek isteyenlere spoiler verir gibi e, olmasın.
Doğru.
Semiramis için başka çok güzel sarnıçlar da var. Ee, mesela Binbir Direk Sarnıcı var, Şerefiye Sarnıcı var.
Hı.
Bir halıcının altına giriyorsun, olağanüstü bir sarnıç çıkıyor. Ve burada inanılmaz bir akustik var. Bak.
Tara!
Evet.
Şarkı söyleyebilir miyim?
A, tabii ki söyleyebilirsin.
Aa, söyle, <laughs> utanırım.
<laughs> Yani burada mesela bana yalan söylediler desen inanılmaz akustikle muhteşem çıkar ya gerçekten.
Söylediler. <laughs> Müthiş değil mi? Müthiş.
Peki hangi şarkıya klip çekeceksiniz? İkinci şarkı ne olacak Bana Yalan Söylediler'den sonra?
Ben, biz klip çekmiyoruz. Çok küçük, böyle çok tabii şeyler. Hani oturup da profesyonel klipler falan çekmiyor. Ben onlara çok inanmıyorum çünkü Saffet'ciğim. Ee, benim çalıştığım grup da ona inanmıyor ki e, onlarla beraberim. Ee, yani onun için öyle bir şeye ihtiyacımız olmuyor.
Hayır, burası çok güzel bir mekan olurdu.
Çünkü çok burası harika olurdu.
Onun için dedim.
Tabii ki harika olurdu ama bu, bu benim e, tamamen oğluma bırakmak istediğim hatıra diye çıktığım bir yolculuk.
Zoran ne kadar şanslı bir çocuk ya. Her şeyden önce senin gibi bir annesi olduğu için.
Vallahi. Onun için yani böyle e, tamamen keyif için bir Luna Park açtım. Ve yani kafamın içinde tabii. Luna Park ki orada e, hep beraber eğlenelim. Bir şeye ermek için, bir yerlere varmak için yapmadığım için bu işi harika bir eğlenceli bir e, yolculuktayım Saffet'ciğim.
Ben e, şunu merak ediyorum. Sen bana geçenlerde dedin ki e, Z kuşağının en çok dinlediği şarkılardan bir tanesi Bana Yalan Söylediler.
Bana yalan söylediler. Ne enteresan değil mi?
Ya nasıl yakaladın bu insanları? elli üç yıldır uzaklardaydın.
Ben bilmiyorum. Hiç bilmiyorum Saffet'ciğim. Ee, evet.
Şöhretini aynen muhafaza ettin. Şarkıların hala dillerde pelesenk.
Ve ben bilmiyordum bunun böyle olduğunu. Ne zaman ki beni bu dijital dünyaya e, sokmak isteyen arkadaş Luna Park'a ittiler.
Ya da Luna Park'a ittiler.
O zaman farkına vardım ve yani şeylerle, sayılarla. Ve benim en çok dinleyen, benim şarkımı dinleyen kitle on sekiz, yirmi sekiz, otuz bir değil. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Hani benim sevdiklerim, hani gönül verdiklerim, hasret gider, ben giderim, giderim, giderim.
Diyorum ya sürprizler bitmiyordu. Bak yeni bir sürprize daha geldik.
Söyle bakayım.
Burada iki tane Medusa göreceğiz. Bir tanesi yan, bir tanesi ters çevrilmiş. Bunların hikayesini ben sana anlatmak istiyorum.
Anlat lütfen.
Şimdi Medusa aslında çok güzel bir kız. Güzeller güzeli bir şey. Ee, ve Athena var, bilgelik tanrıçası. Hani adını Atina şehrine veren.
Ha.
Bunu çok kıskanıyor. Ondan sonra vay sen misin bu kadar güzel olan? Kızın saçlarını yılanlara çeviriyor. Ve o güzelim kız böyle kafasında yılanlarla dolaşmaya başlıyor. Ve Semiramis'ciğim, Medusa'ya bakan herkes e, taş kesiliyor. Taşa dönüşüyor. E, ondan sonra Perseus diye bir adam var. Bu Perseus ne yapıyor biliyor musun? Atina'nın kalkanını alıyor, üzerine bir ayna koyuyor ve Medusa'ya tuttuğunda Medusa kendini görünce o da taşa dönüşüyor. Ve böylelikle Medusa'dan kurtuluyorlar, yılan saçlı kızdan.
Yılan saçlı kızlar.
Ama burada niye bunlar var hiç kimse bilmiyor. Çünkü bin beş yüz yıl önce bunun kaydı kuydu yok ki.
Bu da kim koymuş bunları buraya?
Şimdi onun için arkeologlar diyor ki bunları buraya koydular çünkü beş yüz otuz iki yılında Ayasofya ile beraber burası eş zamanlı yapıldığında artık Hristiyan bir imparatorluktu. Bunlar ise pagan sembollerdi. Hiç görülmeyecekleri bir yere koymak istediler.
Hı hı.
Onun için buradalar.
Çok enteresan.
Bazıları da diyor ki burada olmalarının sebebi şu, e, bunlar bizim nazar boncuğu gibi.
Hı.
Kötü e, gözlerden ırak tutuyorlar e, bu sarnıcı.
Hı.
Çünkü biliyorsun düşmanlar e, suya zehir katmak istiyorlar ki İstanbul'u kolaylıkla ele geçirebilsin diye.
Hı hı.
Ama bazı arkeologlar da diyor ki kardeşim diyor bunların buraya konulması tamamen pratik sebeplerden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Çünkü üç yüz otuz altı tane sütun var demiştim ya sana.
Hı hı.
üç yüz otuz altı tane sütunun en son konulanları bunlar. E sütunlar kısa geldi. Altlarına da ne lazım? Platform. E platformda bulamadıkları için Medusa kafalarını koydular.
Hmm. Medusa kafalarını koydular.
Bir de ilginç bazı sütunlar var. Mesela şu sütunun üzerinde e, Yunanca yazı görüyorsun.
Hı hı.
İleridekinde bir adeta e, gözyaşı damlası gibi ya da yağmur damlası gibi bir e, sütun var.
Hı. Evet.
E, müthişler ve gördüğün gibi e, bak yukarıdan da sular damlamaya devam ediyor.
Sular damlıyor değil mi?
Evet.
Semiramis'ciğim, benim İstanbul'la ilgili bir sloganım var. Diyorum ki İstanbul'da yaşamayın, İstanbul'u yaşayın.
Heh. Bunu yaşayın. Biliyorum onu.
Biz de bu akşam seninle İstanbul'u yaşadık. Çok güzel bir yerde üstelik bin beş yüz yıllık Yerebatan Sarnıcı'nda.
Evet canım benim, çok teşekkür ederim bana böyle bir geceyi yaşattığın için. Her zamanki gibi harika bir vakit geçirdik beraber. Her şeyinden çok hazırdım ben buralarda böyle dolaşmaya. Çok teşekkür ederim bir tanem.
Canımsın.
Hep bunu yapalım, olur mu?
Tamam, yeni keşiflerde buluşalım.
Bir dahaki sefere yeni keşiflerde buluşalım.
Evet.
Söz.
Ve hoşça kalın diyelim herkese.
<laughs> Hoşça kalın.